Edebiyat öğrencisinden herkese merhaba. Bugünkü sanatçımız Ahmet Hamdi Tanpınar olacak. Dilerseniz hemen görselimizi incelemeye geçiyoruz. Bu arada Facebook'tan bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen görselimize geçiyoruz. Burası bir kulis arkadaşlar. Burası bir kulis. Bir beyefendi var ve de bir bayan var. Bu beyefendi aynı zamanda şurada görmüş olduğumuz grubun menajeri. Ve burada da seyircileri görüyoruz. Ancak ilk önce şu soldaki resmi inceleyeceğiz. Aynanın karşısında bir kadın var. Bu aynadaki kadın dudağına ruj sürmektedir. Maşallah dudakta lama dudağı gibi bir dudak var bu kadınımızda. Aynadaki kadın dudağına ruj sürer ve de arkadaki menajer bu arada söylenir. Ne der? Bakın eline saati almış. Der ki saatleri ayarlayalım der. Saatleri ayarlayalım der ve o sırada kulis kalabalıktır. Ve kulisteki insanları der ki işi olmayan sahnenin dışına çıksın. Ve herkes yavaş yavaş sahneden dışarı çıkar. Ve aynı anda birden celallenir, sinirlenir. Der ki daha 5 şehir gezeceğiz der. Turne yaparlar ve 5 şehir gezeceklerdir. O yüzden bu kadar sinirlidir. Ve zaman gelir bu grubumuz tam vaktinde sahneye çıkar. Tam vaktinde sahneye çıkması bize Ahmet Hamdi Tanpınar'ı hatırlatacak. Bu grubumuz bestesini söylemeye başlar. Mahur bir beste söylerler. Bu mahur besteyi söylediklerinde etrafı huzur kaplar. Huzur kaplar ve seyircilerimizden bakın koltuğuna bakıyoruz. Abdullah isimli seyirci bu huzura fazla kapılır ve rüya görmeye başlar. Abdullah Efendi'nin rüyaları oldukça huzurlu geçer. Abdullah Efendi rüya görürken yaz döneminde olduğumuzdan dolayı bir anda yağmur başlar. Yazın başlayan yağmurlar kısa sürer. Bu yaz yağmuru da 5 dakika sürmüştür. Ancak bu sahnedekilerin son gösterisi olmuştur yağmurdan dolayı. Şimdi hızlıca tekrarlıyoruz arkadaşlar. Aynada bir kadın vardı. Aynadaki kadın, aydaki kadın. Daha sonrasında menajer saatini eline alıyordu ve ne diyordu? Saatleri ayarlayalım diyordu. Saatleri Ayarlama Enstitüsü ve de sinirleniyordu. Sahne kulis dolu olduğundan dolayı sahnenin dışına çıkın diyordu. Sahnenin dışındakiler ve birden celalleniyordu. 5 şehir gezeceğiz diyordu daha. Ardından grubumuz sahneye çıkıyordu. Tam vaktinde çıkıyordu Ahmet Hamdi Tanpınar ve bestelerini söylemeye başlıyorlardı. Mahur beste ve de etrafı huzur kaplıyordu.
Ve Abdullah isimli seyirci bu huzura fazla kapılıp rüya görmeye başlıyordu. Abdullah Efendi'nin rüyaları, ardından da yağmur yağıyordu. Yaz vaktinde olduğumuzdan dolayı, yaz döneminde olduğumuzdan dolayı da yaz yağmuru diyorduk bu yağmura. Evet arkadaşlar, bugünkü sanatçımız bu kadar oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz, size faydası olduysa beğenmeyi unutmayın. Ve de daha fazla videodan haberdar olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada daha fazla insana vesile olmak istiyorsanız arkadaşlarınıza bizleri tanıtabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.